Seni gördük, daha iyi oldu. Şey, kapıdan şuraya geçelim mi? İnsanlar da rahatsız etmeyelim. Teşekkür ederiz öncelikle kırmadığınız için.
Estağfurullah.
Nasılsın, keyifler nasıl?
İyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz bu durumlarda olabildiğimiz kadar. Siz de iyisiniz.
Biz de bomba gibi. Evet, artık 2020 bitmek üzere. Nihayet bitmek üzere. 2020 alışverişe mi geldiniz bununla ilgili yoksa?
Bir iki işim vardı halletmem gereken. Onları hallettim. Eve dönüyorum şimdi.
Evet. 2020 herkes için kötü geçti ama sizin için nasıl? İş anlamında olsun vesaire.
Ya iyi şeyler kötü şeyler her zaman olur.
Evet, hayat için.
Sonuçta bunlar da bize bir şeyi hatırlatıyor. Bu zor şartlarda da olsa güzel bir hikaye anlatma şansımız oldu bizim. İşimiz yayınlandı. Mutlu olabildiğimiz kadar mutluyuz o yüzden.
Evet. 2020 sizin için de çok yazılıp çizildi, aşkla ilgili çizildi, yapıldı ama 2021'e aşkla mı gireceksiniz, aşksız mı?
Aha. Bilmiyorum. <laughs>
Sürekli Miray Daner'le de isminiz yazılıyor. Bu arkadaşlığınızı etkiliyor mu sizi?
Evet. Etkilemiyor çünkü biz beraber büyüdük sayılır artık onunla. İkinci beraber iş ortamında buluşmamız. O yüzden etkilemiyor. Birbirimizi çok seviyoruz. Güzel de bir arkadaşlığımız var.
Peki bir kız arkadaşınız olsa Miray'ı kıskansa, kız arkadaşını mı tercih edersiniz, Miray'ı mı?
Bunlar tuhaf. <laughs>
Peki aşk sorusunu çok geçiştirdiniz, bilmiyorum dediniz.
Var demek ki herhalde.
Var demek ki hayatınızda biri.
Biz mi bilmiyoruz?
Çok teşekkür ederim.
Bir de diziye veda mesajları paylaşıldı ikinci sezona.
Kız arkadaşınız olsa Miray'ı kıskansa, kız arkadaşını mı tercih edersiniz, Miray'ı mı?
Bunlar tuhaf. <laughs>
Peki aşk sorusunu çok geçiştirdiniz, bilmiyorum dediniz.
Var demek ki herhalde.
Var demek ki hayatınızda biri.
Biz mi bilmiyoruz?
Çok teşekkür ederim.
Bir de diziye veda mesajları paylaşıldı ikinci sezona dair çok da soru var.
Aha.
Çekilecek mi yoksa sadece bir sezonluk bir dizi miydi?
Şu anda daha %100 net değil sanırım.
Hı hı.
Biz de haber bekliyoruz.
Peki 2021'i nerede geçireceksiniz herhalde?
Umarız olur.
İstanbul mu?
Ankara'ya gidiyorum ailemin yanına.
Ailenizle olacaksınız. En güzeli, en güzeli.
Evet, evet. Aracım geldi. Çok teşekkür ederim.
Yılbaşı mesajı alalım.
Herkes sevdikleriyle birlikte çok güzel bir yıl geçirmesini diliyorum. Sizlere de aynı şekilde. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Yok, çekelim.